Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir model tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Size yıldız modeli yapacağım arkadaşlar. Instagram hesabımdan çok istenen bir model arkadaşlar. Şimdi size dağ modelimin içinde nasıl yıldız şekli yapılan bir boncuk modelini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle tülbendimin üstüne yapıyorum arkadaşlar. Gözlerimizi alt kısmındaki bacak kısımlarını yaptım ben. K harfini yaptım. Üstüne bir tane zürafa geçtim arkadaşlar. Ardından şimdi modelimin yapımına geçeceğiz arkadaşlar. En baştaki zürafama ipimi sabitliyorum. Ardından zürafa yapıyorum. 22 tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Şöyle hafif yakınlaştırayım arkadaşlar sizin için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar, bildirimimizi de açalım. Ki her yüklediğim videodan haberdar olmanız için. Şöyle tekrar zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdilik bir dağ modelimi yapacağım arkadaşlar. Ardından orta kısmındaki modelimi de sizinle paylaşacağım. İlerleyen videolarımda arkadaşlar sizinle paylaşacağım inşallah. Şimdilik sadece dağ modelini yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Zürafalarımı biraz daha yaptıktan sonra sayacağım arkadaşlar. Çünkü 22'ye kadar tek tek saymak zor oluyor. O yüzden biraz daha yaptıktan sonra sayacağım arkadaşlar. Şöyle sayalım. 1, 2. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Yazmayla yapmak biraz zor oluyor gerçekten. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 arkadaşlar.
19, 20, 21 ve 22 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptıktan sonra tekrar bir zürafa daha yapacağım arkadaşlar. Ve ardından boncuk kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Bütün zürafalarımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. Pırpırlarımızın içine boncuk giriyor arkadaşlar normalde ama ben bu taraftakini unuttum. O yüzden onu boncuksuz yapacağım arkadaşlar ama diğer pırpırlarımın içine boncuk kullanacağım. Biraz uğraştırıcı bir model olduğu için arkadaşlar içine boncuk koymayı unuttum. Ve onu boncuksuz yaptım. Hiç kesmek de istemedim arkadaşlar. O yüzden boncuksuz yaptım onu. Ama normalde boncuk giriyor arkadaşlar. Pırpırlarımızın içine boncuk giriyor. Şimdi 9 tane zürafa yapacağız. Şöyle 2, 3, 4, 5, <clears throat> 6, 7, tekrar sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8, 9. Şöyle arkadaşlar bu iki tanesini bırakıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Şimdi boncuk kullanacağım arkadaşlar. O yüzden diğer tarafındakini de saydım. Eşit şekilde olsunlar diye. O yüzden ama her iki zürafamı da boncuk kullanacağım. Şöyle bir tane boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Ardından ikinci boncuğumu alıyorum.
Evet arkadaşlar, artık gerisini saymama gerek yok. 9 tane zürafa modunu biliyorum. Tekrar zürafalarımı yapıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, böyle modeller bana gönderen çok oluyor. Ben bu modelleri ilk başlarda yapmayı bilmiyordum arkadaşlar. Ama yavaş yavaş hani yaptım ve öğrendim arkadaşlar. Yapmadığım şeyi yapıyorum diyemem arkadaşlar. Yapıp da sizinle paylaşamam. O yüzden bu modelleri daha yeni yeni yapmaya başladım. Eğer yapacağım bir modelim olursa zaten YouTube hesabımdan paylaşırım arkadaşlar, kanalımdan. Instagram hesabımdan da bana dönüş yapabilirsiniz. Ama yapamadığım bir model olursa arkadaşlar onunla sizinle paylaşamam. Bilmediğim bir modeli de biliyorum diyemem. O yüzden arkadaşlar öyle bir haksızlık yapamam. Yapan arkadaşlarım olabilir. Onlara gönderip onlar da paylaşabilirler. Ve ben fiyat vermiyorum arkadaşlar. YouTube kanalından soranlar oluyor fiyatı ama ben fiyat vermiyorum arkadaşlar. Instagram hesabımdan dönüş yapıldıysa orada fiyatı söylüyorum arkadaşlar. Ama burada fiyatını söylemiyorum. Tekrar pırpırımı yaptım. Ardından zürafalarımı yapıyorum. Zürafalarımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Boncuklarımızın yanına kadar zürafa yapıyoruz. Ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Hemen orta kısmındaki boncuğumu sabitledim arkadaşlar. Bir tane zürafa yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Yanlışlıkla boncuk aldım. Kusuruma bakmayın. Ramazan ayından dolayı arkadaşlar gerçekten biraz zor oluyor. Bir tane zürafa yapıyorum. Orta kısmını arkadaşlar. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Ardından bir tane boncuk alıyorum tekrar.
Ramazan ayından dolayı arkadaşlar video çekemiyordum. O yüzden şimdi evet, bayağı oldu video çekmeyeli arkadaşlar. Soran arkadaşlarımız da olmuş. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettikleri için. Şimdi fırsatım oldu arkadaşlar. Şimdi çekebiliyorum ancak. Çocuklarla çok zor oluyor çünkü. O yüzden çekemiyordum. İnşallah sizinle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Çok şık güzel modelleri sizinle beraber paylaşacağım. Tekrar zürafa yapıyorum arkadaşlar. Modelimi çevirdim. Tekrar boncuk alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Zürafalarımı yapacağım arkadaşlar boncuklarımın yanına kadar. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. Ardından boncuğumu yaptım. Hemen iki tane yaptığım zürafamın içine batırdım. Ardından bir boncuk da aldım arkadaşlar. Orta kısmında yaptığımız boş zürafamın içine batırdım. Şöyle hafif bir yakınlaştırayım arkadaşlar sizin için. Şöyle arkadaşlar biraz daha netleşsin. Evet. Şöyle bir tane daha boncuk alıyorum arkadaşlar. Hemen diğer zürafamın dibine sabitliyorum arkadaşlar. Ardından tekrar boncuk alıyorum. Zürafamın içine batırdım. Tekrar boş zürafalarımı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. Ardından boncuğumu da aldım. Hemen ilk baştaki boncuğuma ipimi sabitledim. Ardından bir tane daha boncuk alıyorum. Bunu da hemen orta kısmında yaptım. Boncuğumun aynı şekilde arkadaşlar sabitliyorum. Ardından bir tane zürafa yapıyorum.
Şöyle biraz zürafalarımız küçük oluyor arkadaşlar ama sıkıntı olmuyor. Ardından diğer boncuğumu da aldım. Ardından hemen diğer boncuğumu da şöyle zürafamın içine batırdım. İpimi sıktım arkadaşlar. Bir tane daha boncuk alıyorum. Hemen zürafamın içine batırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve tekrar zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben zürafalarımı yaptım. Bir tane boncuk alıyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde zürafamın içine batırdım. Ardından bir boncuk da aldım. O da hemen ikinci zürafama batırdım. Evet arkadaşlar, şimdi orta kısmını yapacağız. Tekrar boncuk alıyorum. Tekrar boncuğumu yaptığım zürafamın içine batırıyorum. Biraz kafa karıştırıcı arkadaşlar gerçekten. O yüzden ama çok şık bir model. Tekrar boncuk alıyorum. Ve hemen ikinci sıradaki boncuğuma sabitliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrar boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Ardından bir boncuk daha alıyorum. Ardından zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben zürafamı yaptım ve boncuğumun üstüne de zürafa yaptım arkadaşlar. 5 tane boncuğumuz olacak burada gördüğünüz gibi. Ama diğer orta kısmındaki boncuklarını yapacağız arkadaşlar. Tekrar boncuğumu aldım. Ardından bir boncuk daha alıyorum. Tekrar boncuğumun içine sabitledim. Ardından bir tane zürafa yapıyoruz.
Tekrar boncuğumu sabitliyorum arkadaşlar. Ardından tekrar boncuk alıyorum. Evet arkadaşlar, ama burada boncuk kullanmıyoruz arkadaşlar. Zürafa kullanıyoruz sadece. Ve zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben zürafamı yaptım. Şimdi ikinci sıramın beşincisini yapıyorum arkadaşlar. Yani ilk sıramda yaptığım gibi. Şöyle boncuğumu sabitliyorum. Ve ardından bir boncuk daha alıyorum arkadaşlar. Onu da hemen orta kısmına sabitledim. Ve ardından tekrar boncuk yapıyorum arkadaşlar. Zürafamın içine bir boncuk daha alıyorum. Tekrar boncuk aldım. Hemen sağ tarafımda duran arkadaşlar, yani benim kendi sağ tarafımda duran boncuğumun ortasına içine doğru gelecek arkadaşlar. Yani benim sol tarafıma doğru gelecek düğüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve burada boncuk kullanacağım. 5 tane boncuğumuz olacak arkadaşlar. İlk alt kısmındaki boncuğumuz gibi 5'er tane olacak. Evet arkadaşlar, ardından zürafalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. İkinci boncuğumun üstüne de zürafa geçtim. Tekrar boncuk alıyorum.
Zürafamın içine batırıyorum arkadaşlar. Boncuğumu sabitledim. Ardından bir boncuk daha alıyorum. Evet arkadaşlar, ara kısmındaki zürafamız küçük olsa da sıkıntı yok. Boncuğumu yaptıktan sonra tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Ardından boncuk alıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar şöyle 3, 4, 5 arkadaşlar boncuk sabitledikten sonra zürafa yapacağız. Boncuklarımıza çok dikkat edelim arkadaşlar. 5'er tane olması şart. Yoksa modeliniz ortaya çıkmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan boncuğumu sabitliyorum. Gördüğünüz gibi boncuğumu sabitledim. Ardından zürafa yapıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, zürafalarımı yaptım. Şimdi tekrar boncuk alıyorum. Boncuklu zürafamı yaptım. Ardından bir boncuk daha alıyorum arkadaşlar. Ve ardından zürafa yapıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü boncuğumuza geçtiğimizde iki tane zürafa yapıyoruz aralarında arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hafif biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle arkadaşlar. Yani üçüncü. Yani 1, 2, 3 ve 4. boncuğumuz arkadaşlar. 3 tane olduktan sonra 2 tane zürafa yapıyoruz arasında. 2 tane zürafamı yaptım. Şimdi tekrar boncuk alıyorum.
Boncuğumu sabitliyorum. Ardından tekrar boncuk alacağım arkadaşlar. Ve üçüncü boncuğumuzda 5 tane olacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 5 tane boncuk oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zürafalarımı yaptım ve üçüncü boncuğumun üstünde de zürafa yaptım. Çünkü 5 tane boncuğumuz tamamlandı arkadaşlar. O yüzden tekrar şimdi son boncuğumu. Evet arkadaşlar, boncuğumu yaptım. Ardından tekrar zürafa yapıyorum. Zürafalarımızı da çoğaltıyoruz arkadaşlar. Orta kısmındaki zürafalarımızı. Ta ki boncuğumuz 5 tane olana kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boncuğumuzu sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, 5 tane boncuğumuz olduğu için üstünden sadece zürafa yapıyoruz. Boncuk kullanmıyoruz arkadaşlar. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra arkadaşlar normal zürafa yapıyorum şimdilik. Ardından tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada boncuk alacağım. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 ve 5. arkadaşlar. 5'ini de tamamladıktan sonra tekrar orta kısmındaki zürafalarımı yapıyorum. Ardından bir zürafa daha yapacağım. Evet arkadaşlar, son boncuğumu da yaptım ve ardından zürafalarımı yapacağım. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı bitirdim. Şöyle ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağ modelimiz bu kadar. Şöyle yıldız modelimiz arkadaşlar. Çoğu arkadaşlarımızın tercih ettiği bir model ve istediği bir model arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı bu kadar. İnşallah orta kısmındaki modelimizi de en kısa zamanda arkadaşlar videosunu çekip sizinle paylaşacağım. Modelimiz yapılışı bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bildirimimizi de açalım ki her yüklediğim videodan haberdar olmanız için. Modelimi yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin şimdiden. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.